Hemen şuradan söyleyeyim. Menüden ne var? Bugün menüde ne vardı? Aa, beni tanıdı. <laughs> Selam annem.
<laughs>
Aa, bakın bana donat getirdi. Çikolatalı.
Anne ama oraya şey gelmiyor.
Buraya olur mu anneciğim?
Alır.
Tamam, o zaman şuraya oturalım. Olur mu?
Alır.
Vay.
Bana getirmiş zaten yardımcılar.
Tabii ki de harikaymış. Ellerine sağlık anneciğim.
Yardımcılar bana getirmiş.
Süper. Birlikte yiyoruz kızımla. Arkadaşlar bu arada benim kostümüm yumurta kostümü olmuş. Bunu değişelim.
Anne ben yapmıştım bir kez sana para kazandım.
Evet bunu. <laughs> Bu daha şık anneciğim.
Tamam.
Evet, senin kostümün de harika olmuş. Arkadaşlar hadi gelin yeni şef kostümünü alalım.
Anne alabiliyor musun?
Efendim? Tabii bak şimdi.
Ha, alacakmışım.
Evet alacağım. Şef görünümü. Hadi gelin alalım.
Alıyor musun?
Evet alıyorum, bakalım neler gelecek.
Al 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 al.
Bakalım neler gelecek arkadaşlar.
Bak anne o yumurtayı ben okulda bunu da aldım.
Yumurta kolisi. Et, but, <laughs> pasta, üst, alt ve ayakkabı.
Okuldan tek aldım. Bu değil et. Pasta kafamıza takıyoruz.
Arkadaşlar hemen denemek istiyorum.
Bu ne açsana?
Bakalım nasıl olacak. Bakalım bakalım hemen deneyelim.
Aa bence ben de açtı gö sen de açtı gözüküyor.
Hadi bakalım. Evet.
Saç fark etmiyor.
Buradan değil. Evet. Saçı daha sonra seçeriz. Bu muydu üst?
Evet.
Tamam.
Bunu verdi.
Altı deneyelim.
Bak al.
Buydu.
Evet. Ben bunu sevmiyorum artık.
Şapkamız var mıydı? Evet. Ha, çok tatlı. Pasta şapka.
Pasta var.
Hmm, bu da bir elmas.
Pasta.
Evet arkadaşlar, kulaklığı yoktu.
Yok.
Eldivenleri olması lazım. Var mıydı su?
Yok.
Yok, eldivenleri de yok.
Eldiven vermedi.
Neyi vardı? Ayakkabısı vardı. Burada.
Çantası var mıydı?
<laughs> Yoktu çantası.
Eh, belki vardı.
Evet biliyorsunuz ben gözlükleri çok seviyorum arkadaşlar.
Maske?
Buna hangi gözlük yakışır sizce?
Maske? Ya.
<laughs> Bu nasıl oldu?
E, O, E, E.
Olmadı.
Kalpli.
Kalp mi dersin?
Evet.
Hmm.
Ab, payalı bir şey olmasın. Kalpli güzel.
Bakıyoruz bakıyoruz.
Ben de
Yoksa gözlük takmasam mı?
bilmem.
Bilemedim arkadaşlar.
Ben bilmiyorum. Ben hala donatımı yemedim ya.
Fakat şu kulaklığı çıkarmak istiyorum. Kulaklığı istemiyorum. Evet ve kanadımı da çıkarayım.
Çantası var mıydı?
Hemen bakalım. Bir çantası da yokmuş.
Yok.
Evet, çantası da yok arkadaşlar.
Anne ama malzemeleri vardı.
İsterseniz bunu takabiliriz ama takmayabiliriz.
Malzemeleri vardı.
Evet, malzemeleri var.
Anne eldiven. Hayır eldiven çıkar.
Eldivenimiz yok. Aa, eldivenlerim kalmış. Evet. Hala gözlüklüyüm ya. Gözlük alsam mı?
Anne.
<laughs> Bu nasıl su?
Güzel.
Güzel mi anneciğim?
Güzel.
Tamam. Bir de bu var. Bu var. Bu var.
Ben de değil.
Bu var. Evet.
Evet.
Bilemedim hangisini seçsem.
İlk denedin.
Evet bu.
Evet.
Tamam.
Çok iyi oldu.
Bunu da aldık.
Wow.
Arkadaşlar satın al dedik.
Çok pahalı.
Hmm, hangisiyle yer değiştirelim? Bununla da yer değiştirelim. Hadi bakalım.
Wow.
Yeni kıyafetimiz hayırlı olsun.
Anne.
Efendim.
Şeyin vardı. Malzemelerin vardı.
Evet hadi gel malzemelere de bakalım Su.
Anne.
Efendim çantamda.
Dur ben de bir şey çıkaracağım. Sen ne çıkaracaksın?
Bakalım hangi malzemelerimiz var çantamızda.
Et.
Et, et var. Yiyebiliriz sanırım onu. Ama şu ne?
Yiyen.
Bunu ne yapıyoruz?
E, fışkırt.
Ben de etimi çıkardım anne bak.
<laughs> Çok değişik arkadaşlar. Evet çok güzel. Sana uzatıyorum Su.
Ben al.
Sen de bana uzattın.
Ben de. İ, a, ye.
Evet çantama attım. Diğer malzemelerime de hemen bakıyorum arkadaşlar.
Ben Ben yumurta yiyeceğim.
Hangileri varmış. Arkadaşlar gelin Su'yu yine şaşırtalım. <laughs> Aa, Su. Aa, Su ağlıyor. Ağlama. Üzgünüm, bir mumyaya dönüştüm. Ben hemen şuraya gidip oturmak istiyorum arkadaşlar.
Anne.
Süresi bitene kadar. <laughs>
Anne gözüküyorsun.
Sürem, sürem bitmek üzere. Tamam, arkamı döndüm. <laughs> Evet anneciğim, eski halime döndüm.
Anne.
Gel canım kızım benim.
Seni kaybettim sandım.
Ee, buradayım. Oh, bir de öpücük.
Hadi anne.
Hadi gel bakalım bana mutfağı öğret.
Tamam, ah, sıkıştım.
Bir üst kata hemen gezip gelelim arkadaşlar da.
Üst katta bir şey yok.
Üst kat boş. Evet arkadaşlar.
Anne hadi gel mutfağa gidelim.
Dilerseniz bu evi alabilirsiniz.
Anne mutfağa gidelim.
Hadi gel bakalım mutfağa gezelim.
Bak bak şimdi. E, buradan bak.
Evet bana öğret bakalım. Ben de giyeyim. Aşçı alalım.
Ben de aç. Bak bu kapı, bu parmağa tıklıyorsun tamam mı?
Evet. Tamam aldım Su.
E, bak e, buna tıklıyorsun. Bu siyah.
Tamam bunu da aldım Su.
Siyah mı?
Şunu aldım sanırım.
Ha, tamam.
Evet.
Buradan istediğin aramayı seçiyorsun, gidiyorsun, gidiyorsun.
Çilek istiyorum. Seçtim.
Bu parmağa tıklıyorsun. Ve pişiyor, sana veriyor.
Tıkladım. Hmm, hadi bakalım.
Bak.
Vay, çilekli bir donatım oldu arkadaşlar.
Ben de sana kakaolu yaptım.
Çilekli donatımı almak isteyen var mı?
Ben.
Buraya bırakıyorum. Vay çok güzel.
Tamam. Ben de buraya.
Hemen başka bir tane denemek istiyorum. Buradan yine bir kase aldık.
Yine.
Geldik buradan şunu seçtik.
Anne bak, e, o eve yazsa burada alırsak bunlar.
Ve muzluyu seçtik. Aa, peynirli. Tamam. Onları da deneyelim. Arkadaşlar siz de bu oyunda bu güncellemeyi beğendiniz mi?
Alınıyor, alınıyor.
Evet buradan alabiliyoruz. Buradan.
Ben de şimdi pişireceğim. Heh, çok güzel.
Güzel bir fırında kullanabiliyoruz.
Anne bak bir şey söyleyeceğim.
Efendim.
Burayı doldurunca evlerimize gidip e, uyuyoruz biliyor musun?
Tamam.
Ay şurada donat kalmış, onu yiyeyim.
Arkadaşlar götürdüm hemen fırınıma koydum.
Yum. Yum.
Ve fırınım bana bakın yeni bir tane daha donat verdi.
Yum.
Hemen buraya bırakıyorum.
Şimdi ben yapacağım. Sonuncuyu da ben dolduracağım.
Evet. Arkadaşlar güzel bir güncelleme.
Bitti mi?
Yeni bir tane benim sadık dostum var. Bakalım hangisi çıkacak. Hadi birlikte açalım. Hazır mıyız Su?
Hazırız.
Bakalım hangisi çıkacak. üç, iki, bir açtım. Aa, ineğim oldu.
Bakayım.
Baksana çok tatlı.
Buradan bakmayacağım, buradan bak.
Tamam yanımda. Su böyle bir tane selfie çekilelim hadi gel.
Bakayım. Yok yanında değil. Baksana yanında değil.
Evet neden yanımda değil? Onu hemen almalıyım. Aslında yanımda. Hadi bir tane selfie çekilelim.
Tamam. Nasıl almış?
Gayet güzel. Ben... Evet şöyle yapacağım. Evet çekildik. Hemen seni etiketledim anneciğim.
Aldı mı? Aa, yaslanıyor.
Aramızda da bir kalp.
Yahoo.
Evet paylaştım. Evet arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bizi takip etmeyi unutmayın.
Evet.
Sizi seviyoruz.
Arkadaşlar sizi seviyoruz.
Bizi takipte kalın. Sizi seviyoruz.
Hmm.